Merhaba arkadaşlar. Bu çalışmamızda rakibin uygulayacağı diz atağına karşı uygulayacağımız ön tekme ve yumruk teknikleriyle teknikleriyle devam edeceğiz. Şunu da belirtmek isterim. Diz ve dirsek vuruşlarını çalışmalarında çok yer veren insan eğitimle becerilerini geliştirebilir demiştim. İnsan becerilerini geliştirebilir yaptığı eğitimlerle. Binlerce, on binlerce diz, dirsek vurmuş bir branşı yapmış kişiye karşı diz savunması oldukça zordur. Dirsek savunması oldukça zordur. Hele e, diz savunması. Ayağın baskısı elden kemik olarak, baskı olarak üç kat daha fazladır. Yani rakip sağ veya sol diz uyguluyor. Bu kapanmam darbeyi ancak yumuşatabilir, elimde zarar görebilir. İyi bir uygulayıcıyla. Hele bu klinçle almışsa hareket etmem çok zorlaşacaktır. Klinç almışsa, diz vuruyorsa buradan çöküp sarılmam lazım rakibe. Biz şimdi diz vurmayı çok ustalaşmış kişilere göre değil, diz vuran, bununla ilgili eğitim almamış, çok yetkin olmayan kişilere yönelik düşünelim. Yoksa buradan kılıncı almış, diz vuruyorsa benim buradan muhakkak sarılıp kişiye güreş oyunlarına düşmem lazım. Evet. Biz bu türlü bu konuda uzman diz dirsek uygulayıcısı, o bir ayrı çalışmanın konusu. O biraz daha detaylı. Bunu yaptıktan sonra ona geçmemiz daha uygun olacaktır. Bize diz vuruşu uyguluyor. Ensemizden tuttu böyle. Klinç ayrı bir olay. Klinçte kişinin hareket kabiliyeti çok düşüyor. Ama enseden tutmuş veya işte yakamızdan tutmuş diz vuruyor. Sağ veya diz e, sol olarak düşünmeyeceğim. İki yöne çıkacağım. Yine denge sopalarımı oluşturayım.
Sağ veya diz, sol diz vuruyor. Ben de geçiş yapacağım. Diz uyguluyor. Kapandım ve geçtim. Kapandım, geçtim. Ön tekme. bir, iki, üç, dört. bir, iki, üç, dört, beş, altı. Sağ veya sol vuruyor. Ben kırk beşime geçmeyi tercih ettim. Sonra da diğer tarafa geçeceğiz. Kapandım. Diz vuruşu geliyor. O esnada bir diyelim ve geçelim. dört, üç, iki, bir uygulayacağım yumrukta. Kapandım. Geçtim. dört, üç, iki, bir. bir, iki, üç, dört, beş, altı. beş, altı, yedi, sekiz uygulayacağım. Diz vuruşu yapıyor. Geçtim. beş, altı, yedi, sekiz. bir, iki, üç, dört, beş, altı. beş, altı, yedi, sekiz, sekiz, yedi, altı, beş. Kapandım, geçtim ve geç, geçtiğim esnada kapandım. Geçtim. Burada ikilemeyelim. Kapandım, geçtim, vurdum değil. Kapandım, geçerken vurdum. bir, iki, üç, dört, beş. bir, iki, üç, dört, beş, altı. Evet. Sağ veya sol diz vuruyor. Kapandım. Şu şekilde kapanmaktan ziyade eğer bu tarafa geçeceksem veya kapandığım ayak hangisi, ön ayağım hangisi öndeyse onunla geçersem daha sağlam geçerim. Kapandım, buraya geçeyim.
Hasbelkader o esnada hangi ayağım önde ise o tarafa geçerim. Çünkü dengeyi sağlamak burada biraz zorlaşıyor. Hele tutmuşsa. Yani çok inisiyatif sağlayamayabilirim. Kafamdan tuttu, çekti, geldi. O esnada sola, sol ayağım önde. Sola geçersem daha avantaj sağlarım. Destekli çünkü. Evet. Çekmiş beni bu şekilde diz gelince bunu yapmışım. Geçtim. Ön tekme. bir, iki, üç, dört. bir, iki, üç, dört, beş, altı. dört, üç, iki, bir. Kapandım. dört, üç, iki, bir. bir, iki, üç, dört, beş, altı. beş, altı, yedi, sekiz. Kapandım. Geçtim. beş, altı, yedi, sekiz. sekiz, yedi, altı, beş. Kapandım. Geçtim. sekiz, yedi, altı, beş. Evet. Burada çekildiği zaman muhakkak bir ayağımı öne koymalıyım dengeyi sağlamak için ve gücü elde etmek için. Ve o yönden geçmek daha avantajlı olduğunu söylemiştim. Bu ayağımla kapattım. Bu ayakla geçmek biraz zahmet vermekte. Hangi ayakla şey yapmışsam oraya geçmek daha rahat olmakta. Evet. Baştan itibaren tüm çalışmalarımızı, bireysel antrenmanlarımızı partnerimiz olduğu zaman partnerle kontrollü temaslı da çalışabiliriz. Ve ellik lapayla da karşımıza bir partner olarak bizi çalıştırabilir. Biz onu çalıştırabiliriz. Buna uygun yapılan teknikler. Rakip oradan hamle geliyor. E, diz geliyor. Geçti. Geçtik ve bunu uygularız.
Enseden çekişle almış. İlk önce yememek, geçip vurmak. Burada bir şey söz konusu ama direkt diz geliyor. Öyle. Paldır küldür geliyor. Profesyonel diz ve dirsek vuran bir sistem çalışmamış. Lalettayn geliyor. O zaman e, niye kapanalım? Geçer vururuz. Ama tutmuşsa ilk önce tutmuş ve potaya girmişsek tutturmamamız iyidir. Ama tuttu hasbelkader. O zaman ilk yapacağımız yememek ve geçip vurmak. Evet. Geçmişten de bir çalışmamızı on dakika kadar sürdürüp şınav mekikle çalışmamıza devam edelim. Kolay gelsin, iyi çalışmalar.
Evet, saat başladığında kafamda geliyor.